Bir tane
Lan lan abicim abicim çabuk çabuk çabuk. Yumrukla onu, yumrukla. Adam bize geldi, bize bize.
kılıç yapalım.
Kılıç yap çabuk çabuk çabuk. Lan yine mi öldüm ya Sebastian? Adam girdi öldürdü biz kesin.
Gel gel ikimize de yapalım kılıç.
Lan sen dal dal, beni boş ver. Adamın kırmaması lazım. Çabuk atlasana oğlum.
Dur dur.
Adam kırdı kırdı. Leş. Çabuk çabuk. Bizim yatağı kırdı mı? Kırmamış. Öldürdün. Vur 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 vur. Nus nerede lan o adam? Öldürdün mü?
Allah öldürdüm galiba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bed Wars oynuyoruz. Gomme H D nokta net serverında oynuyoruz. İçeriden sesler gelebilir, kusura bakmayın. Bugün yanımda Anılcan var. Anılcan'ın kanalının açıklama kısmında veya i kutucuğunda bulabilirsiniz. Evet açık. Evet Anılcan, kafam karıştı. Biraz konuş.
Ee, merhaba arkadaşlar. Ben Anılcan.
Öyle yani. Ee, bu Bed Wars arkadaşlar Egg Wars'ın e, tıpkısının aynısı, sadece okumuz sınırsız diyeyim. Ee, ve bunda işte deri ne denir ona? Sana set yapıyorum ha, haberin olsun, attım şuraya. Köylünün oradan alabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, videonun başına söyleyeyim, beni desteklemek istiyorsanız videolarımı beğenebilir, yorum yapabilir ve paylaşabilirsiniz. Gerçekten beni mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Ee, eğer bana önerebileceğiniz mini games varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun için de şimdiden teşekkür ederim. Ee, Anılcan'ın kanalını dediğim gibi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli videolar çıkıyor. Bizimki mi gitti Anılcan?
Ne?
Bizimki mi gitti?
Yo.
Bir de bunun arkadaşlar işte Iron yerine bronz var filan falan, Inter Milan o hesap yani. İğrenç bir espri yaptım, kusura bakmayın. Her neyse, e, çok geç kaldık. Iron'a yol yaptın mı?
Ben şu an yatağın nerede olduğunu bulmaya çalışıyorum.
Yatak şurada ya.
Hani?
Görmedin mi? Dur ben kapatırım, sen içini rahat tut. E, aha ha şuradaymış, tamam tamam.
Bende var, bende var. Ben kapatayım.
Tamam kapattım. Ben de iki altmış dörtlük var. Hayırdır sen? Tamam sen kapat. Ee, bu arada arkadaşlar çok bombastik bir giriş yaptım. Efe'yi aratmadım biliyorum. Ortaya yol yap, yani arkadaşlar bunda ilk işiniz ortaya yol yapmak olsun ama biz biraz geç başladık, kusura bak, kusurumuza bakmayın hatta. Ee, öyle yani. Evet Anılcan biraz konuş ya, sıkıldım, sen sıkıyorsun beni ya.
<laughs> Ben de şey yapıyorum şu an ya.
Şu an altmış bir F P S sabit alıyorum.
Evet. O.
Sabit. Aha öldüm lan. Ulan ismi ne lan şunun? İsmini alalım. Oğlum senden görüşeceğiz. Neymiş? Xen. Ulan kaç kişi öldürmüş kesinek.
Bence de.
Ayran'a neden yol yapan yok bizden?
Şu an ayrı şu an burada gel. Takip et.
Ha, ulan diyorum ben de. Dur. Chestplate bir kılıç alayım. Bu da arkadaşlar chestplate burada ucuz yani. Şuraya bakın. En iyisi yediymiş, pardon çok pahalıymış. Olsun. Uzun zamandır video gelmiyordu, kusuruma bakmayın ve sesten acayip derecede korktum. Onu da söylemeden kaçınmayacağım. Ee, bu arada arkadaşlar yeni bir seriye başladım. Başarısız oyunlar. Onun da e, videosu bundan önce gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın diyeyim. Neden duyurdum? Bundan önce gelecekti ama her neyse. Hemen kılıç alalım. Bunda kılıç ne kadarmış? Biz üçlük alalım bence. Evet, bir üçlük kılıç alalım. Bize ancak o yakışır. Bunda iksir de varmış ya Anılcan.
Aynen. Dur ben chest yapayım, eşyalarımızı koyarız.
Tamam tamam. Ben ortaya yol yapmaya devam.
Sen yol yaparsın tamam.
Ya arkadaşlar çok eğlenceli şu Bed Wars'ta, Egg Wars'ta. Yani Bed Wars daha kısa sürüyormuş Anılcan'ın söylediğine göre ama aha. Yemezler oğlum. Biz yolu boşuna mı yaptık? Adam yay almış, beni okluyor lan. Bizim yay almamız lazım. Neydi bunun adı? İksen. Ben senin ismini aldım oğlum.
Yine mi ilk sen öldün?
Yok ölmedim daha. Ölürsem alırım oğlum. Ayrım verdim. İçeriden çok ses gelebilir, kusura bakmayın arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Oha. Adam şu an var ya sırf benim yaptığım yoldan dolayı sinir kaptı bana şu an. Gelsene diyor bana. Hayırdır sen? Sen gel atla. Geliyor lan.
Yo, sen yol yap. İkimiz bir aynı anda dalacağız. Kılıcın var değil mi?
Dur lan. Şimdi adam atlamasın, sen ona bak. Dur lan, çık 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 çık. Var tabii oğlum.
Düşeceksin oğlum.
Yok yok. Korktum.
Allahu Ekber.
Ulan aha gidiyorum. Kim ok atıyor lan? Hayırdır siz? Gel.
Biz niye ortaya yol yapmadık?
Gel. Abi lan şş, vursana oğlum. İki kişi dalacağız dedin, saldırdım senin için.
Öldürdük.
Ölürsen var ya, ölürsen var ya.
Ben öldürdüm.
Ha, iyi, ilk sen, hayır bu ilk sen değildi, ilk sen başka. O ilk senin adını aldım oğlum ben. Oha tamam.
İlk sen birisi bizim oraya geliyor.
Vur lan. Tamam. Güzel.
Çok iyi başladık.
Ya Bedwars'ta sen koru, ben şimdi oha ben şu an çok fena gelişeceğim.
Chest'i, chest'in içinde üç tane altmış dörtlük, bir tane otuz dörtlük.
Tamam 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 gördüm.
Allah, birisi ok attı.
Tamam tamam sen savun savun, adam orada, ortaya gitsene, altın alsana. Ya çok heyecanlıyız arkadaşlar, kusura bakmayın. Onu da söylemeden edemeyeceğim.
Evet, evet.
Çünkü oyun gerçekten çok hızlı hareket ediyor. Yani Egg Wars'ta bir an yani yavaş gelişiyorsunuz ama bunda bir an gelişip bir an ölebiliyorsunuz. Çok heyecanlı bir oyun arkadaşlar. Baş-
Yine, yine öldürdüm şu, şu adamı.
Tamam. Bu arada arkadaşlar benim e, tekrar söylüyorum ama kusuruma bakmayın ama yapacak bir şey yok.
Daha ok attı, öldü.
E, beni desteklemek istiyorsanız videolarımı beğenebilir, yorum yapabilir ve paylaşabilirsiniz. Gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. E, Anılcan'ın kanalının linki açıklama kısmında da ve i kutucuğunda olacak. Onu da söyleyeyim. Kanka ben baskına gidebilirim. Bayağı toparladım ben. Dur tamam mı?
Tamam kanka gitsin.
Chest önümdeymiş, görmedim, korktum bir an chest'i görünce. Adamlar bize arkadan yol yapıyor yalnız. Ha, yapmıyormuş, tamam. Dikkat et bize gelmesin, o, o adamdan korktum ben.
Ben o adamı öldürdüm bir kere.
Tamam sen setin tam değil mi? Bizimki mi gitti lan? Ya şöyle ani sesler çıkar. Kulaklık takanlar için bir, saygı, bir dakikalık saygı duruşu. Kusura bakmayın, sesi kısmayı şu an gerçekten üşeniyorum. Tamam yirmi beş başka. İksir alacağım ben kanka.
Al kanka. Her şeyimiz zaten şu an hazır. Chest'imiz falan da yaptık.
Anında sağlık ay şey hız iksiri aldım.
İkimize de yap.
Aa, yedi bende. Lan bize mi geldi? Kanka benim ortaya gitmem lazım yalnız. Ha al, burada üç tane daha var, yaparsın sen.
Ben, ben şu adamı öldürmeye gidiyorum. Çok gıcık kaptım.
Adam yolu kırmış ya lan. Dur dur çık çık çık.
Düşüyordum oğlum.
Düşme. Şimdi bir şey, bir espri yapacaktım da. Sana acıdım biliyor musun o espri. Aha. Abi her şeyi set yapmıştım biliyor musun? Her şeyim şu an fulldu. Ağlayacağım, gözümden yaş gelmiyor anne. Bize mi geldi lan? Sen neden kapatmadın?
Öldürdüm, ö-, öldürdüm, öldürdüm.
Lan bize mi geliyor diyorum. Sen niye kapatmadın tamamen?
Söyleme ya.
Oğlum şey yatağı tamamen niye kapatmadın? Şöyle üstünü kapatacaktın. Şöyle kapatacaktın.
E şey çık-, çıkamıyorsun ondan sonra bile.
Oğlum sen de şöyle yapardın. Bak kırardın. Sonra üstten atlardın. Bunlar düşünecek oğlum. Tamam kapadım.
Tamam güzel.
Adamların bronzunu çaldım.
Aferin, gel gel gel. O altınımız yok mu? Fakir miyiz? Tamam.
Yok mu altınız?
Altın yok, aynen ortaya gitsen. Ortadan ayrılma atla. Oha takıldın lan, ne oluyor? Arkandan da mı gelebilir? Yol yaptın mı?
Yol zaten yol tamamlandı.
İyi, sabitte yol, güzel bir şeyler yap.
Şu adamı öldüreyim, bundan sonra yolu uçacağım.
Kanka ya yedilik chestplate alıyorum ikidir. Ee, korkuyorum ölürsem diye ki daha demin de öldüm iğrenç leş bir şekilde.
Ya ok attı ya.
Öldün mü?
Öldüm.
Bize gelecek. Bize gel ya. Çabuk.
Dur. Ya bir tane
Lan lan abicim abicim çabuk çabuk çabuk. Yumrukla onu, yumrukla. Adam bize geldi, bize bize.
kılıç yapayım.
Kılıç yap çabuk çabuk çabuk. Lan yine mi öldüm ya Sebastian? Adam girdi öldürdü biz kesin.
Gel gel ikimize de yapalım kılıç.
Lan sen dal dal, beni boş ver. Adamın kırmaması lazım. Çabuk atlasana oğlum.
Dur dur.
Adam kırdı kırdı. Leş. Çabuk çabuk. Bizim yatağı kırdı mı? Kırmamış. Öldürdün. Vur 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 vur. Nus nerede lan o adam? Öldürdün mü?
Allah öldürdüm galiba.
Çabuk bizim yolu kapatın.
Öldürmüşüm öldürmüşüm.
Tamam lan, kapat şuraya, bize gelmesin. Çok heyecan dakikalarda kesin burayı videonun başına koyacağım.
Bence.
Oha lan. Kanka, sence vakti geldi mi?
Aa kanka kılıç atıyorum.
Sence vakti geldi mi?
Neyin?
Yolu sabitleştir. Göreceksin.
Ben et, ben etrafı yol kaplıyorum.
Hayır evet kappa. Yolu sabitleştir, göreceksin. Anlayan anladı. Çok heyecanlı dakikalar olacak. Ne kadar çok şeyin varsa yolu çok iyi sabitleştir. Diyemedim ben, konuşamadım. Kanka az takım kaldı, biz hala ölmedik. Bugün de ölmedik.
Ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğiz oğlum, ölmeyeceğiz.
Tamam. Kanka salıyorum.
Bekle bekle, az yol, yol kaldı.
Tamam tamam saldım artık, çok geç. Evet bunun vakti gelmiş de. Kaç. Sakın gitme, kaç. Patlayacak. Vakti gelmişti. Şimdi iyi izle. Vur lan ona. Lan gitti, yol gitti.
Ya abi başladım.
Tamam öldü öldü. Kuzucuklar bizi kurtardı. Öldü öldü.
Adamsız kuzucuklar.
İşte abi kuzucukların farkı ya.
<laughs>
Sen şimdi yolumuzu iyice bir sabitle, yoksa ölürsek fena olacak biliyorsun. Kılıcım var.
Da chest, da chest'in içinde demir falan her şey gitti.
Geçmiş olsun. Tamam bende var ya yine demir. Bir şey olmaz, sen arkamızı koru oğlum bak. Şimdi gelecekler, ikimizi de öldürecekler, bu sefer hiç olmayacak. Abi her seferinde bizimki gitti diye korkuyorum lan. Az kişi kaldık oğlum, biz yaşamadık var ya, bu oyunu kazanırsak çok efsane bir oyun olacak.
Bir tane kılıç yapacağım kendime.
Tamam. Kanka ben baya... Aha geldi, yine geldi. Yine mi geldin lan? Hayırdır sen, ben öldürdüm. Sen öldürmedin.
Aynen.
Duo hit farkı. Kanka ben baya baya geliştim inşallah deyip susuyorum.
Kanka.
Kanka o hangi takımda, ben onu basmaya gideceğim şimdi. Kaşındılar, çok kaşındılar.
Karşımız, karşımızdaki takımı galiba kanka.
Tamam ben gidiyorum artık. Onlar kaşındı.
Bekle ben de geliyorum.
Kanka sen burada kal, her şeyi e, ya bir sürü kılıç yapsan daha çünkü e, işte tek gidelim, ikimiz de ölürsek bize baskına gelebilirler. Sen baya baya geliş.
Tamam tamam chest.
Kanka biz ortadayız değil mi şu an? Eminiz değil mi?
Yok yok ortada değiliz biz. Orta iç taraflarda, yan tarafında kalıyor.
Bu adam iyiymiş oğlum, ben de diyorum Allah Allah.
Aa, dolu mu?
Bizim karşımızdaki taraf yıkık mı? Evet yıkık.
Onda ne, onda neden?
Ortaya neden biz yol yapmadık? Acı ayıptı sorması. Aha.
Ben onu, ben onu diyorum işte sana.
Kanka ben e, şu an dokuz alt iron aldım, kaçıyorum. Şu an mavilere basmaya gidiyorum.
Kaç kaç. Ben de chestleri koydum.
Tamam. Kanka bende on dokuz tane var.
Tamam.
Kanka sarı. Oha adam makro. Dikkat et. Tamam ben.
Geliyorum.
Gelme gelme, zaten geldim, senin yanındayım şu an. Asıl base'deyim. Ben hani şey yap dedik sana, kılıç mılıç yap dedik.
Bir tane daha, dört tane var işte, bir tane kılıç yapıyorum şu an.
Tamam tamam editte. Ben öleceğimi biliyordum çünkü.
Tekli yapayım, dört tane kılıcımız olsun.
Tamam tamam. Benim şu an yedi iron'um var. Ben kendime bir şey... Dikkat et ölme. Daha ortaya gidemedik lan. Yetim kalmış çocuk gibiyiz.
Ok atıyor birisi ya. Adam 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 dikkat et.
Tamam tamam. Abi öldüm ya. Ne kadar salakça öldüm ya. Adam geldi mi? Ölme.
Öleceğim.
Ölme. Tamam vur vur vur, adama vur.
Lan çabuk sen.
Kılıç alıyorum.
Kırdı mı lan bizimkini? Kılıç alsa. Aa, kırmış kırmış, geçmiş olsun.
Kırmış mı?
Evet.
Ay edeyim ya.
Arkadaşlar.
Belde oynayalım ya.
Hayır, video çok giriyor bana. Oynasak mı? Dur hemen kaç dakika olmuş diye bakıyorum. Evet arkadaşlar, geri döndük. Video çok uzun da olmamış, çok da kısa olmamış ama sizin için kırk dakikalık çekmeyi düşünüyorum. Ee, o yüzden evet, on iki çarpı on ikiye girdik. Yanımda Anılcan H D D var. H D D mi oluyor?
Evet.
Ya çok garip bir şey olacak ama ben uzun süreceğini düşünüyorum. Yani on iki çarpı on iki abi, ne beklersin? E, Anılcan neredesin? Kaybetmeyelim birbirimizi. Aha, ayrım var.
Arkandayım.
Heh.
Aa.
Sallan biraz bana da, hemen kılıç alacağım ben. Bir de set.
Bana bir tane daha lazım. Bana bırak bir tane.
Bana da bir tane daha lazım. Vallahi arı gibiyiz ha, arıyoruz sürekli, dönüyoruz. Aha üç tane. Ha ha ha.
Ya bana, bana lazım, alma. Veya al bana atarsın sonra.
Dur dur. Al bir tane ver bende. Bak, bir tane artıyor bende.
At.
Neredesin?
Arkandayım.
Al, attım. Ya bir şey soracağım.
Teşekkür ederim. Sor.
Şu çok seksi değil mi benim skinim?
Evet, bakıyoruz.
Evet öyle. Kızlar beni arayabilirsiniz. Her neyse. Ya abi bronz nerede?
Aynen ya, bronz arıyorum ben.
Üst katta mı acaba?
Üste çık.
Türk müsün? Chat'i okuyordum da chat'i kapatmayı unutmuşum.
Yok. Chat nasıl kapanıyor lan?
Sohbet ayarları diyorsun. Dur bakayım. Ayarlar, sohbet ayarları, ölçeği kapatıyorsun.
Sohbet ayarları.
Oha lan, yatak var ya, kimsenin bulamayacağı bir yerde.
Yukarıda mı?
Yukarıda da bak. Sana yemin ediyorum şu an tepeye bir bak, kaldır kafanı.
Dur yukarı çıkıyorum zaten.
Bak arka üstündeyim şu an. Üstündeyim, bak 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 bak. Abi fena yapmışlar da bronz yok ya.
Oha.
Aha öldüm. Geçmiş olsun. Aa, ölmedim. Kesin o zaman alttadır şey ya.
Yatak nerede lan?
Bronz aynen alttaymış, yatak üstte. Döneceksin edeceksin, uzun iş. Bir şey soracağım, sesim cızırtılı gelmiyor değil mi benim? Cızırtılı cızır.
Vallahi çok biraz az, çok az cızırtı var ama.
Çok mu var?
Yani çok az ama.
Çok mu az, çok mu az? Çok mu az? Bayağı az. Yani az mı çok mu az mı?
Çok az, çok. E orta.
Oha. Kanka bronzu bulamadım ben ya. Bayağı rahatsız ediyor mu?
Yok be, o kadar rahatsız etme.
Kanka o ses bana da geliyor. Ben de senden geliyor diye düşündüm.
Yok, senden geliyor.
Allah Allah. Neyse ya, videoda konuştuğumuz konuya bak, her neyse.
Kanka ya bu şu bu oha iron. Oha on beş tane iron'um var.
Ya bu ne arkadaş?
Kanka bronz neredeymiş biliyor musun?
<gasps> Allah. Neredeymiş?
Köylünün dibindeymiş.
Yemin et.
Sana yemin ederim.
Bekle geliyorum. Hani?
Bana doğru gel. Gördün mü beni?
Allah'ım nereye koymuşlar ya?
Sonra neden serverlara Türkler girmiyor?
Sonra niye Türkiye gelişmiyor?
Gibisinden sorular soruyor insan. Her neyse. Kanka ben iksir almayı düşünüyorum. Ama ilk önce bir yemeğimizi işte kendimizi fulllerim.
Chest yapmayalım.
Chest yap, yapsak bile sömürürler lan.
İşte o yüzden yapmayalım.
Kanka iron'a çömdü lan birisi. Çömdü mü? Çömmemiş, tamam. Kuluçkaya yatacağım ben.
Ben direkt karşıya gidiyorum.
Abicim sen hayırdır? Karşıya mı gidiyorsun? Tamam bekle. Ben bir pickaxe alayım.
Ben hiç pickaxe pickaxe almadım. Ben direkt kılıçla gidiyorum.
Tamam. Benim bir şeye ihtiyacım var mı? Biraz iron'a ihtiyacım var aslında. Her neyse ya. Aslında hız iksiri alabilirim.
Ne öldüm?
Aynen. İksir anında sağlık. Oha abi görünmezlik çok istiyorum ya. otuz altı. Neyse sonra artık nasip değil falan deyip susuyoruz. Eee sen ne videoları çekmeyi düşünüyorsun?
Vallahi benim daha çok ağırlıklı olarak Minecraft çekeceğim ben de.
Ya Minecraft ben şu an çekiyorum çünkü daha benim elimde oyun yok. Yoksa ben de Minecraft çekmeyeceğim. Çünkü Minecraft oğlum zaten herkes çekiyor.
Ya işte ondan başka oyunlar da çekeceğim ben.
Tamam karışmıyorum. Ben hız iksiri içtim hacı.
Çok, çok mu hızlısın?
Bakayım. Hızım hız var direkt sadece. Kanka orta yok mu lan burada?
Yok galiba. Yok, diğer tarafta. Gold falan diğer tarafta kanka.
Kanka ben Kanka ben gittim. Ortadayım şu an galiba.
Şey altın altın diğer tarafta çünkü.
Tamam bir dakika. Tamam ben diğer ta Oha! Oo kaç kişisiniz? on beş kişiye sağ abi. Şarkı bile söylettirmediler adama ya. Oha birisinin kılıcını çaldım.
Buraya.
Ee Minecraft'ta ne çekmeyi düşünüyorsun? İzleyen olursa bilsin bari.
Hunger Games çekeceğim.
Başka?
Sonra Master Builders çekeceğim.
Ha bak onu çok güzel, ben de onu seviyorum ya.
İşte böyle değişik değişik oyunlar çekeceğim ben.
Ha anladım. Sen de ilk yani benim tarzım gibi çekeceksin şu an çektiğim tarz.
Aynen aynen.
Bu arada arkadaşlar buradan tekrar bir duyuru yapayım. elli abone ve bin görüntülenme özel bir saatlik Agario'ya Anılcan'ı davet etmemi istiyorsanız bu videoya beş beğeni gelsin. Evet, yanlış duymadınız. bir değil, iki değil, üç değil, sadece beş. Değil mi?
Evet.
Anılcan. Kanka.
Söyle.
T N T kuzu şey yap, kuzu mu yapsam acaba?
Aynen.
Kuzu reistir ya. Kanka yalnız ortaya işgal etmişler, haberin olsun.
Ben yumrukla dalacağım.
Neredesin sen, buluşalım. Acı attın bana, neden geri gel?
Bekle. Ben şu an tam köylünün yanındayım. Bak bak.
Gel basmaya gidiyoruz.
Bekle. Bende hiçbir şey yok.
on beş kişiye saldırdım.
Bekle.
Vurdum vurdum. Sa- Eskiden onun çok şeyi vardı ya. Esprisi. Ma- Matrix miydi aynen.
Aynen.
on beş kişiye saldırdım.
Matrix.
Kanka ben basmaya gidiyorum adamları görünmezlik alıp.
Kanka bekle bekle.
Oha adamlar ok, ok almış lan artık. Oha. Nasıl bir abi ya adamlar.
Kanka ben br- bronzu bulamadım lan hala. Baktım oraya. Yok orada.
Kanka ben görünmezlik alacağım.
Oo, adam bir sürü diamond pickaxe atmış.
Kanka kaç tane şeyim var? Iron.
on bir.
Bana ver hepsini.
E, sende kaç tane eksik? Onu söyle, ben sana söyleyeyim.
beş. Bana otuz dört tane lazım. Görünmezlik alıp adamların şeyini kıracağım. Yatağını.
Ben seni göremedim. Sen diğer taraf.
Ay, Iron'ın oradayım şu an.
Ha. Bekle. Kal orada.
Bekle bekle, oraya atma, oraya atma, gel şuraya at. Gel gel. Şuraya at. Kanka. Tamam ben teker teker atmasaydın keşke, adamlar alabilir. Tamam on dört.
Yeter bu kadar. Bana da beş tane kalsın.
Tamam tamam kanka on yedi tane. Kanka yalnız gö-
Kanka bana bronz versene.
bronz al acı. Bende de bronz yok. Ben öldüm, dirildim.
Lan bronz buradaymış lan.
Görmedim mi? Hala mı görmedin? Vay anasını be ya.
Vallahi görmedim onu satayım.
Videonun başlığını buldum.
Ne?
Unutkan Anılcan. Veya çılgın çocuk Anılcan.
Abo çok kötü yan çok bir şey yaptım, çok yanlış.
Ne, hepsini aldın değil mi yanlışlıkla? Kanka ben de yedi tane sekiz tane kazma aldım yanlışlıkla.
Ya hepsi.
Kanka adam çöm kuluçkaya yattı lan. Çık lan. Ne It is Lovers T R. Türk müsün lan sen? T R Türktü değil mi? Evet Türktü. Sen bizimkini mi kırdılar lan?
Biraz.
Kanka geçmiş olsun. Kırmışlar.
Yemin et.
Evet.
Ee,
Görünmezlikle kırdılar herhalde. Kaç sen kaç kaç kaç. Ben o kadar ben biriktirdim.
Ben abi biriktirdim ben birik.
Lan kim vuruyor onu?
Abi biriktirdim ben, biriktirdim. Abi abi abicim. Canım benim, ben biriktirdim abicim. Bak görünmezlik almak için biriktirdim. Vallahi ya. Kanka ben saklandım, üste kaçtım, gel.
Tamam bekle <laughs> geliyor.
Vallahi kaçtım abi ben.
Hatta ben ölmüşüm.
Benim kazmam da var, şekil şukul bir kazmam.
Öl, ölmüşüm ben.
Kanka yatağı hiç kimse kus- korumamış ki. Adamlar girer tabi.
Yatak bomboş.
Kanka bana geldiler. Eyvah ben kaçıyorum.
Ben öyle bir yere saklanacağım ki da ölmüşüm yani.
Kanka ben düştüm lan salak gibi.
Aga survival'dayız şu an ama uçabiliyorum.
Ay kanka ben de onu çözemedim. Kanka ben şu an kaçtım da nereye kaçtığımı bile bilmiyorum.
No, God, please, no! No! No!
Evdeyim.
Kanka tek ben kaldım lan, baksana.
Oha.
The Rent. Kanka ben parkur yapmaya çalışıyorum şu an.
Bekle geliyorum bekle.
Kanka ben baya baya çatıya çıktım şu an. Nasıl bir korkuysa artık. Hasta Vista baby, adamlar beni arıyor var ya.
Go.
Kanka ben daha demin çıktığım yerden nasıl indim? Gördün mü beni?
Yo.
Kanka tek çatı görmen, aha adam mı geldi? Korkuyorum. Kanka atlasam.
Adam geliyor, bir tane adam geliyor.
Nerede? Has siktir.
<laughs>
Kanka çıkamıyorum. Kanka çıkamıyorum. Aha adam, aha çıktım lan. Helal olsun lan bana. Başarabileceğimi biliyordum anne. We are the champion. Tamam bir daha şarkı söylemeyeceğim. Adam, aha adam da çıktı lan, blok koydu. Push. Kanka ben şu an, kanka yarım kalp.
Kanka. Hadi kanka.
Kanka dayanabildiğim kadar dayanıyorum. Sıkıştım. Köşeye. Kanka köşeye sıkıştım.
Sana bağlı hadi kanka.
Çık lan. Öldürdün mü?
Ben oyun, oyundan çıktım.
Evet arkadaşlar. G G'mizi de yazalım. Çok heyecanlıydı biliyorum. Son D H G. Son. Seçilmiş kişi olarak ben kaldım. Anılcan. Anılcan. Söz sende. Bitirişi sen yap. Senin yapmanı istiyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diyoruz.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi beni desteklemek istiyorsanız videolarımı beğenebilir, yorum yapabilir ve paylaşabilirsiniz. Gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Ve söylüyorum, eğer Anılcan'ın da Agario ekibine katmamı istiyorsanız bu videoya tam tamına beş tane like gelmeli arkadaşlar. Evet. Yanlış duymadınız. beş. Her neyse. Görüşmek üzere.